Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yine çok güzel bir video karşınızdayız. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'a yeni gelecek olan Nisan güncellemesini konuşacağız.
Brawl Stars evet. Nisan güncellemesi.
Biliyorsunuz ki yeni karakter <laughs> Sprout var arkadaşlar. Onun dışında Horus Bo var.
Sprout. Evet arkadaşlar.
Koç Mike var.
Ve Tanuki'nin ülkesi var.
Tanuki Jesse var. 3 tane yeni skinimiz, bir de karakterimiz var yeni gizemli Sprout.
Evet arkadaşlar.
Hep efsanevi de daha önceden Sprout'ta. Ben de efsanevi sandım ama gizemli çıktı. Daha fazla böyle Brawl Stars tartışma videoları, böyle tepki videoları için like atmayı yapmayı unutmayın arkadaşlar. Güncelleme daha fazla değerlendirmemiz için.
Evet arkadaşlar.
Bu arada 5000 abone olduk. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz.
O zaman hadi bakalım değerlendirmeye başlayalım.
Başlayalım.
Ve arkadaşlar yeni karakterimizle başlayalım.
Arkadaşlar.
Sprout.
Evet.
Bence Sprout güzel olmuş. Yani güzel. Ben beğendim. Ondan sonra skinlerimiz de güzel aslında. Yani önce bir Sprout'la başlayacağız. Önce biraz notlarımızı alalım bir. Biz bir gelelim arkadaşlar. İyice bir değerlendirelim. Ve arkadaşlar geldik, notlarımızı da falan aldık, böyle iyice değerlendirdik.
Yani
Ben Sprout'u beğendim açıkçası.
ben de beğendim.
Yani çok kötü değil.
Oynanışı
Çok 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 öyle çok çok iyi de değil ama iyi bir karakter yani Sprout. Böyle zaten çiçeğe benzer bir şey fırlatıyor böyle. 1000 ya da 1400 arası bir şey vuruyor.
arkadaşlar
1000 vuruyor sanırım aynen. Efendim sen söyle.
şeyi neydi?
Ateş, ulti.
Ha, ultisi çok güzel <laughs> arkadaşlar.
Ultisi çok güzel. Ultisi inanılmaz aşe yarar bir ulti.
Savaş topu çok güzel olur.
Hele aynen savaş topunda kaleyi kapatırsınız.
Kale, evet.
Adam size atamaz. Ya da işte atıyorum bir savaşçıyla işte kapışıyorsunuz. Onun de sizin de az canınız kalmış.
Evet arkadaşlar.
Siz o duvarı kurarsınız.
Koyarsınız. Çok güzel olur.
Size duvar olur. Size vuramaz. O çok güzel olur. Ultisi çok işe yarar bir ulti.
Evet arkadaşlar.
Aksesuarı çok güzel. Çalıdan 3000 can kazanıyor.
Aynen.
Aksesuarı çok güzel. Yıldız gücü de fena değil yani. Ama kendisinin oynanışı güzel değil mi?
Arkadaşlar evet. Evet.
Sen beğendin mi?
Güzel. Yani ben böyle arada kaldım.
Orta, evet. Ben de çok çok iyi demedim ama çok kötü de demedim arkadaşlar. Yani iyi yani. Kötü bir karakter değil. Zaten gizemli 350 taşa satılacak. Pahalı. İlk hep efsanevi efsaneviydi de ben de Ayça'ya hep daha ilk efsanevi dedim.
Evet arkadaşlar.
Ama gizemli 6 tane oldu.
Evet arkadaşlar.
Oyunda en çok olan şu anda gizemli. Başka?
Arkadaşlar bu videodan önce de biz defterlerimizi Mr.
Resim, evet.
P ile çizdik.
Evet, resimleri falan çizdik. Onları gösterelim sizlere.
Evet arkadaşlar.
Siz de nasıl olmuş bir değerlendirin. Ben Spike çizdim, Ayça yapamıyorum diye çizemedi. Şöyle bakın arkadaşlar. Tabii elimden geldiğince ben ressam değilim. Bu arada gerçekten ben çizdim. Bu Spike arkadaşlar. Bu da ikimizin de çizdiği Mr.
Bu da
P. Bakın şöyle gösterelim. Ayça da göstersin. Böyle resimleri çiziyoruz biz. YouTube'da açıp bakıyoruz arkadaşlar. Gayet güzel oluyor. Siz de boş aktivitenizde zaten evdeyiz biliyorsunuz. Siz de yapabilirsiniz. Neyse biz yine konumuza dönelim. Sprout dediğimiz gibi biz de beğendik. Ne çok kötü diyoruz ne çok iyi diyoruz.
evet ama ben arada kaldım arkadaşlar.
Orta.
Çok yani çok beğenmedim.
Orta.
Çok aşırı beğenmedim.
Ultisi çok işe yarayan bir karakter. Ben de çok aşırı beğenmedim ama yine iyi. Çok kötü bir karakter de değil. Sprout değerlendirdik. Skinleri değerlendirdim. Benim en beğendiğim skin Koç Mike'la Horus Bo'nun arasında çok kaldım ama herhalde Horus Bo.
Arkadaşlar
Zaten hepiniz çok sevdiniz.
ben en sevdiğim de Tanuki Jesse oldu.
Sen? Ayça herkesin en az sevdiğini Ayça en çok sevdi.
Çok sevdim.
Tabii biraz kız olduğu için, o da kıza yönelik bir skin olduğu için değerlendirsen de Tanuki Jessie'yi.
Arkadaşlar böyle çok tatlı olmuş.
Evet aslında tatlı durmuş.
Çok sevdim arkadaşlar.
Ben Tanuki'nin anlamına baktım Google'dan, böyle Japonya'da yaşayan rakun tarzı bir şeymiş. Yani uzak doğuda yaşayan bir hayvan kostüm giymiş Jesse orada.
Arkadaşlar bu arada Aybars bugün şok geçirdi. Neden?
Brawl Stars'ta oynarken dün arkadaşlar Frank çıkmıştı.
Frank çıktı Ayça'ya.
Bugün de üst üste El Primo çıktı.
El Primo çıktı.
Açıyorduk böyle basıyoruz arkadaşlar.
Şey ben istiyorum bana karakter açıyorum ama benim yok Frank'im. Ayça'ya dün Frank çıktı. Bugün El Primo çıktı. Tamam, El Primo bende var. Onda sıkıntı yok. El Primo'ya çok şaşırmadım ama Frank'e şaşırdık, bende de yok.
<laughs> Arkadaşlar çok iyi ama Frank o kadar güzel.
Neyse zaten Brawl Stars konuşurken arada bilgi de vermiş olduk. Neyse skinleri tartışıyorduk. Sen Horus Bo ile ilgili ne düşünüyorsun?
Evet arkadaşlar. Yani ben işte çok beğenmedim yani. Hiç beğenmedim.
Ayça şimdi diyecekler, Ayça diyecekler bizim en sevmediğimiz sen en seviyorsun, en sevdiğimiz sevmiyorsun. Koç Mike o da güzel ama.
Evet onu beğendim.
Koç Mike'la. Benim de en sevdiğim Horus Bo herhalde arkadaşlar ya da Koç Mike.
Çok güzel.
İkisinin arasında çok kaldım. Ama Horus Bo çok güzel. Firavun Bo herhalde Türkçesi. Böyle atışları falan böyle güneş ışını gibi sarı sarı çok güzel gerçekten arkadaşlar.
Ben beğenmedim arkadaşlar.
Ben beğendim bayağı Horus Bo'yu. Koç Mike aynı şekilde zaten markete geldi çok güzel. Bakın şöyle top falan sekiyor. Sevinme animasyonu çok güzel.
Çok güzel.
Yenilme animasyonu da güzel aslında. Koç Mike de çok güzel bir skin.
Arkadaşlar ben şu an kaç kupayım?
Tanuki Jesse de güzel ama bence onların altında üçüncü en az benim en az gördüğüm Tanuki Jesse. O da 150. Bu arada fiyatlarını da söyleyeyim bilmeyenler için. Horus Bo 150 geme satılacak. Zaten Koç Mike markette o da 150 geme satılıyor. Tanuki Jesse de 150 geme satılıyor arkadaşlar. Hepsi 150 geme satılacak.
Evet arkadaşlar.
Bu arada gerçekten fiyatları da değer mi yani bilmiyoruz.
Bir de arkadaşlar
Değebilir.
ben daha biraz az kupa olduğum için Dynamike'ı almama biraz az kaldı.
Evet az kaldı. Neyse dediğimiz gibi skinleri falan da değerlendirdik.
Oynuyorum hep.
En sevdiğimiz benim 1 Horus Bo, 2 Koç Mike, 3 Tanuki Jesse, açında 1 Tanuki Jesse, 2 Koç Mike, 3 Horus Bo.
Benim evet. <laughs>
Böyle arkadaşlar daha fazla dediğimiz gibi böyle güncelleme falan videolar için like butonuna yapmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Yorumlarınızı da bekliyoruz. Bugün Nisan güncellemesini tartıştık.
Evet arkadaşlar.
Sprout'u ve diğer yeni skinleri. O zaman bitirelim mi yavaş yavaş?
Evet arkadaşlar.
<laughs> Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ayça'nın meşhur kelimesi evet arkadaşlar oldu. Bunda güzel bir komik montaj yapılır. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Neyse kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Takipte kalın ve bay bay.
Ve bay bay.